Sevmek, sevilmek dünyanın en güzel şeyi. Devletler sevişemedikleri için savaşıyorlar. 70'li yılların büyükleri o dönemlerde biz bir hanımefendiyi beğenip aşık olduğumuzu ibraz edeceğiz. Üstüne üstelik de 2-3 ayda flört edeceğiz. İmkansızdı diyerek aşk hikayelerini anlatırlar. 2000 küsürlü yıllardayız, erkeklerde bir tutukluk var. 70'li yılların büyükleri muhtemelen bu devirde yaşıyor olsalardı beğendikleri hatuna karşı hızlı davranırlar, kimseye kaptırmazlardı. Tabii ki de kadınların da beğendikleri erkeğe karşı ufak yollu bir sinyal vermeleri lazım. Mühendis 20 küsürlü yaşlarda bir danışanım hekim bir hanımdan hoşlanıyor. Bir türlü ibraz edemiyor. Ya abla hayatında biri var mıdır yok mudur, öyle midir böyle midir, işte çekiniyorum, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Senin güdünde doğanda avlanmak var. Erkeğe yakışır hamlede bulunmak. Bayanın belki sinyal kolu bozuk. Yani sinyal veremiyor olabilir. Aynı şekilde 16'lı yaşlarda bir danışanım bir hanımefendi arkadaşıyla diyalog halinde ibraz edemiyor. Kelebekler onda tabii ki 100 tane uçuşuyor. 20 küsürlü yaşlardayken işte 50 tane uçuşuyor. 30'lu yaşlardayken biraz daha azalıyor gibi ama sonuçta bir duygu akımı var yani. Bunu yaşamak istiyorsun ki en doğal hakkın. İnsansın, erkeksin, bayansın. Bu çok doğal, tabii olan bir şey. Tabii ki de cinsler arasında da avlanmak erkeğe yakışır. Erkeğin hamlede bulunması lazım. Yani hanımın sinyal vermesi lazım bayanın. Ama sinyal kolu bozuk olabilir. Onun için biraz daha böyle aceleci davranarak beğendiğiniz hatuna karşı duygularınızı rahat bir şekilde ifade edin. Çünkü erkeğin aşk konusunda onuru, gururu olmaz. Kadın erkeğin onuruyla, gururuyla oynamamalı ama erkeğin güdüsünde zaten vardır. Talep eden olmalıdır. Kadın sinyal veremeyebilir. Mal batıya kaymaz.